Evet, Afet Gücü Haddini Bilbao maçı başladı. Centilmen bir şekilde topu karşı tarafa gönderdiler. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Afet Gücü önüne pres yapıyor. Şimdi Osman döndü geriye Adem'e. Adem'den Yakup'a, Yakup'tan geriye. Tekrardan Osman.
Kubi fazla yorma sen Kubi.
Hücum hazırlığında Haddini Bilbao. Verdiler Yakup'a.
Kubi sen kal, yorma.
Yakup'tan Fırat'a. Fırat'tan tekrardan Yakup'a. Yakup vurdu. Ayağına oturtamadı topu. Onur kaptırdı orada topu. Fırat'ta kaldı top. Şimdi Yakup tekrardan Fırat'a. Onur geri aldı topu Emre'de. Emre'ye yapılan hareket faul. Evet, Kubilay var topun başında. Tehlikeli bir nokta olabilir. Hakem barajı ayarladı. Hakem verdiği işaret. Kubilay geliyor. Vurdu. Barajdan döndü.
Feyzo burada olan ne yaptı?
Orada kaptırıyordu topu neredeyse Haddini Bilbao. Şimdi Yakup hızlı hücum şansı verdi Fırat'a. Fırat'tan Muhammed'e gelmedi. Top Haddini Bilbao'da kaldı. Fırat vurdu kaleye, dışarıda. Yakup.
Ben dedim 7 numara.
Bravo, bravo.
Pas girdi araya. Şimdi Adem.
Bırakma Adem.
Kubilay aldı topu. Kubilay verdi Emre'de. Emre'den sağ tarafa. Orada yapılan hareket faul. Evet, yine Kubilay var topun gerisinde. Hakem işareti verdi. Verdi pasını. Orada top hala Kubilay'da. Ayağından açtı topu. Gökhan'da kaldı top. Gökhan eliyle başlattı hemen Osman'a. Osman'dan Fırat'a. Fırat kaptırdı orada top. Şimdi Emre. Kubilay. Atakan. Atakan geçti. Atakan vurdu. Defanstan döndü. Fırat'tan Muhammed'e.
Bravo Aykut.
Muhammed vurdu ama kaleci çıktı orada. Aldı topu. Şimdi Yakup. Muhammed'den Fırat'a doğru. Fırat'ta top hala. Tekrardan Fırat. İçeriye bir pas. Muhammed'e gelmedi. Defans güzel kesti. Emre uzaklaştırma düşüncesinde. Top Osman'da kaldı. Osman vurdu. Dışarıda out. Defans aldı orada topu. Şimdi Yakup. Yakup'tan Muhammed'e. Muhammed çok güzel aldı. Kaleciden çok kritik müdahale.
Bravo.
Out. Adem. Verdi Yakup'a. Yakup'tan Muhammed'e.
Atakan kesti orada. Şimdi Kubilay. Kubilay saklıyor topu. Emre'ye güzel pas. Emre ilerliyor. Emre vurdu. Kaleci Gökhan. Hemen kullandı korneri. Bir şut dışarıda. Gökhan adeta Schmeichel gibi uçtu orada. Ama şimdi top tekrardan Emre'de kaldı. Emre vurdu. Direkten döndü. Tekrardan Gökhan. Hemen başlattı eliyle Adem'e. Adem'den Fırat'a.
Bas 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 bas. Nasıl?
Tekrardan Fırat. Hala Fırat'ta. Araya bir pas. Atakan kesti. Şimdi Onur. Onur geçme düşüncesinde. Verdi Kubilay'a. Kubilay vurdu. Adem müdahalesi var. Şimdi Onur bomboş. Dar açıdan vurdu. Gökhan kurtardı. Kritik bir kurtarış. Korner kullanacak Afet Gücü. Çok etkili başladılar.
Aykut gir, gir, gir. Aykut gir.
Muhammed'den Adem'e. Adem ilerliyor. Verdi Yakup'a.
Yakın, yakın, yakın.
Yakup'tan Muhammed'e tekrardan. Muhammed'in pası hatalı. Atakan'dan Kubilay'a. Defans girdi araya. Fırat alabilecek mi önünü? Orada önünü alamadı. Şimdi Onur. Verdi Kubilay'a. Kubilay kaybetmedi topu. Şimdi sol tarafa güzel bir pas. Hızlı hücum şansı. Muhammed sürüyor topu, kaybetmedi. Orada Muhammed'e yapılan hareket faul. Yakup vurdu dışarıda. Kubilay vurdu dışarıda. Sert bir vuruş dışarıda. Kubilay kullanacak serbest vuruşu. Vurdu. Defanstan döndü. Kaleciden içeriye doğru. Haddini Bilbao'da. Tekrardan Kubilay kaptı orada topu. Onur. Orada elle müdahale var. Bu sefer Onur geldi topun gerisine. Kaleci Gökhan barajı ayarladı. Onur geliyor. Onur vurdu. Yine barajdan döndü. Aykut direkt kaleye vurdu. Dışarıda. Osman'dan riskli hareketler. Pası verebildi. Tekrardan Osman. Muhammed'e, Onur girdi araya. Onur sürüyor topu. Vurdu kaleye ve gol! Onur'un golü. Afet Gücü 1-0 önde.
Onur, aferin.
Onur'un golüyle Afet Gücü 1-0 öne geçti. 15. dakika oynanıyor maçta. Şimdi Kubilay alamadı önüne. Orada Kubilay'a yapılan hareket faul. Çok tehlikeli bir nokta. Kubilay var topun gerisinde. Üçlü baraj kurdurdu Gökhan. Kubilay geliyor. Vurdu dışarıda. Fırat geliyor. Kaleye vurmayı düşündü. Muhammed'e çarptı top. Şimdi Atakan uzaklaştırdı. Onur alabilecek mi? Aldı, geçti. Osman girdi araya. Emre sıyırdı orada topu. Kubilay'a çok şık bir pas. Kubilay biraz ağır davrandı. Defans geldi hemen orada. Sonrasında Kubilay'ın yaptığı hareket faul. Korner kullanıyor Afet Gücü. Genelde duran topların başında Kubilay var. Kubilay kullandığı yerden defansta top. Orada hatalı bir pas. Atakan vurdu dışarıda. Artık ilk yarının son 5 dakikasına girdik. Haddini Bilbao 1-0 geride. İlk yarıda hücum yürütmekte zorlandı Haddini Bilbao. Şimdi Muhammed'e bir pas. Adem'de kaldı. Adem'in pası hatalı. Kubilay. Güzel bir pas Emre'ye. Emre bindiriyor. Emre vurdu dışarıda. Güzel bir pas Emre'ye. Emre sıyırdı topu. Sağdan Onur bindirdi, verdi Onur'a. Onur'dan tek pas Kubilay'a. Tekrardan Onur. Vurdu yerden. Az farkla dışarıda. Emre'nin önüne kaldı top. Emre sıyırdı. Bir şut. Defansın müdahalesi var orada. Gökhan hemen eliyle başlattı. Yakup alabilecek mi önüne aldı. Defanstan kritik bir müdahale. Şimdi Muhammed kale boş. Vurdu yerden. Haddini Bilbao penaltı kazandı. Defansın elle müdahalesi var. Muhammed'in boş kaleye vurduğu şutta. Şimdi Yakup geliyor. Hakem işareti verdi. Yakup geliyor. Yakup vurdu ve gol.
Kendini ya.
Yakup'un golü. Haddini Bilbao beraberliğe yakaladı ve ilk yarı bitti. İlk yarı 1-1 sonuçlanıyor.
Gel böyle, gel böyle.
Evet, ikinci yarı başladı. İlk yarının son dakikalarında Yakup'un penaltısıyla Bilbao beraberliği yakalamıştı. Muhammed'de top. Muhammed'den güzel hareketler. Muhammed sıyrıldı. Kaleci çıktı. Korner. Yakup şimdi kullanıyor korneri. Verdi Fırat'a. Fırat vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış.
O da bomboş. Bir gol pozisyonu. Hadi'den çok mükemmel bir kurtarış. Hadi'den çok şık bir kurtarış. Oyuna başladılar hemen. Muhammed vurdu dışarıda. Muhammed. Sol tarafta Fırat boş verdi oraya. Fırat geçti. Şut pozisyonu arar kendine. Verdi Yakup'a. Yakup vurdu. Dışarıda. Kubilay kullanacak serbest vuruşu. Tehlikeli bir nokta diyebiliriz. Vurdu, yine barajdan döndü. Kubilay barajlara takıldı bugün. Bir şut. Kornere çıkmadı. Orada bir karambol. Adem'de kaldı top. Tek pas. Şimdi Osman'dan Yakup'a. Yakup hücuma taşıyor topu. Uzaklardan vurdu. Dışarıda. Uzaklardan bir şut. Kaleci Adi. Korner kullanılıyor şimdi. Hemen kullanıldı korner. Atakan. Tekrardan Kubilay dışarıya doğru. Defans uzaklaştırdı. Yakup sürüyor şimdi. Yakup vurdu kaleye. Dışarıda. Emre. Onur kaybetti topu. Muhammed güzel geçti. Güzel bir pas Yakup'a. Yakup'tan tekrardan Muhammed'e. Verdi Fırat'a. Fırat vurdu. Defansın müdahalesi var, korner. Fırat kullanacak korneri. Yerden Emre kesti orada topu. Orada Muhammed'in kaleciye bir müdahalesi var, gol. İkinci yarının ilk 10 dakikasına giriyoruz. Pozisyon olarak kısır geçiyor ilk yarı. Şimdi Onur'da top.
Ses neyi gör? Bırak durdurma oyunu yarrak.
Atakan verdi sola. İçeriye bir pas düşüncesi. Osman girdi araya. Osman sürüyor topu. Ünal'a gelmedi. Aykut kesti orada. Aykut uzaklara vermek istedi. Orada Fırat'a çarptı top. Fırat'ın bir sıkıntısı yok. Oyun devam edecek. Kubilay kafayla indirdi. Emre kontrol edemedi. Muhammed topuk pası verdi. Adem tekrardan Muhammed. Önde presi var. Orada Muhammed'in eline çarptı top. Serbest vuruş kullanacak Afet Gücü. Kubilay verdi pası. Tekrardan Kubilay vurdu. Kaleci Adi. Adi adeta Cordoba gibi kurtardı. Şimdi korner kullanıldı. Orada köşede mücadele var. Gol pozisyonu var orada. Adem verdi Muhammed'e. Muhammed'den Adem'e. Adem'den Yakup'a. Yakup vurdu. Kaleci.
Şimdi Osman. Kubilay sıyrılma düşüncesinde bir duvar pası denedi. Tekrardan Kubilay vurdu. Ve gol. Kubilay'ın golü. Afet Gücü 2-1 önde. Kubilay'ın golüyle Afet Gücü 2-1'lik üstünlüğü yakaladı. Yakup geriye döndü. Osman güzel sıyrıldı orada. Osman verdi Muhammed'e. Uzaktan vurabilirdi orada, önü boştu. Muhammed orta açmak istedi. Defansın müdahalesi var. Korner. Muhammed kullandı. Fırat. Orada Yakup'a yapılan hareket faul. Çok tehlikeli bir nokta. Yakup topu kullanmak için hazırlanıyor. Kaleci barajı ayarladı. Hakem Ferhat Hoca işareti vermek üzere verdi. Yakup geliyor, vurdu. Baraj. Kaleci Hadi'ye kadar geldi orada top. Kaleci Hadi çıkmasına izin verdi. Out. Muhammed aldı orada topu. Geçemedi. İçeriye düşündü. Yakup'un önünde kaldı. Kaleci güzel kurtardı. Adem vurdu. Defans. Bilbao yükleniyor bu dakikalarda. Osman kafayla indirmek istedi, olmadı. Kubilay'ı alabilecek mi? Hadi var orada. Hadi'den ikinci bir mükemmel vücut çalımı izliyoruz. Gerçekten inanılmaz hareketler bunlar. Fırat. Yakup'tan Osman'a. Tekrardan Fırat verdi Muhammed'e. Orada elle müdahale var dedi hakem Ferhat Hoca. Haddini Bilbao serbest vuruş kullanacak. Yakup pası verdi. Orada elle müdahale var. Penaltı. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Afet Gücü'nün itirazı var. Elle müdahale konusunda emin hakem Ferhat Hoca. Hakem verdi işareti, Yakup geliyor. Yakup vurdu. Aynı noktaya vurdu ve gol.
Beraberliği yakaladı. Yakup'un golü. Yakup'un penaltıdan attığı golle HADDİNİ BILBAO tekrardan beraberliği yakaladı. Şimdi Onur'da top. Tek pas. Onur Atakan'ı düşündü. Defans girdi araya. Hızlı hücum şansı Fırat. Fırat orada defansın müdahalesi yerinde. Atakan'ın performansı iyi bugün. Kademede çok iyi gerçekten. Tekrardan Atakan verdi Kubilay'a. Kubilay tek pas düşündü, geçmedi. Kaleci Hadi'ye kadar geldi top. Hadi uzaklaştırdı. Şimdi Muhammed çaldı topu. Verdi Yakup'a. Yakup Fırat'a bırakmak istedi. Emre girdi araya. Uzaklardan vurdu Emre. Dışarıda. Adem. Adem vurdu kaleye.
Pis burun Adem.
Zayıf bir vuruş. Şimdi Kubilay. Pası geçmedi. Top hala Afet gücünde. Kubilay vurdu. Etkili bir vuruş ama kaleye gelmedi. Emre verdi Kubilay'a. Tekrardan Emre. Onur'a verdi. Şut pozisyonu arıyor Onur. Vurdu, defans girdi araya. Osman'dan kritik müdahale. Şimdi bir şut daha. Tekrardan Osman. Osman'ın topa müdahalesi var. Hızlı hücum şansı 2-2. Yakup. Bir pas. Muhammed'e geçmedi. Aykut'un müdahalesi yerinde orada. Tekrardan Muhammed. Muhammed vurdu ve gol! Muhammed'in golü. HADDİNİ BILBAO 3-2 öne geçti. Muhammed gerçekten sert ve güzel vurdu topa. 3-2 önde HADDİNİ BILBAO. Muhammed'in inanılmaz vuruşuyla HADDİNİ BILBAO 3-2 öne geçti. Artık maçın son 5 dakikası. Kubilay kullandı serbest vuruşu. Barajdan döndü. Adi'de kaldı top şimdi. Adi başlattı hemen eliyle. Yakup. Fırat. Verdi Adem'e. Adem'den Muhammed'e. Muhammed tek pas düşündü, geçmedi. Top Afet Gücü kalecisine kadar geldi. Kubilay'ı alabilecek mi? Kafaya vurdu. Orada Kubilay'a yapılan hareket faul. Kaleye çok yakın bir nokta. Kubilay serbest vuruş kullanacak. Gerçekten çok tehlikeli bir nokta. Kubilay bugün genelde baraja takıldı. Bakalım şimdi nasıl bir vuruş sergileyecek bize. 4 kişilik baraj var. Kaleci Hadi dikkatli. Kubilay geliyor, vurdu. Barajdan döndü. Orada Muhammed'e takıldı Kubilay. Fırat'tan güzel pas. Yakup. Yakup sıyırdı topu. Uzaklardan bir şut. Dışarıda out. Yine Kubilay topun gerisinde. Yine kaleye vuracak gibi vurdu. Defansın müdahalesi var. Fırat uzaklaştırdı orada.
Kaleci yükseltti topu. Direkt out'a çıkıyor. Fırat çok güzel sıyrıldı orada. Şimdi kaptırdı topu ama tekrardan geri aldı. Fırat vurdu. Defans. Adem kaybetti orada. Şimdi bir gol pozisyonu olabilir. Kaptırdılar. HADDİNİ BILBAO'da top. Hadi uzaklaştırma düşüncesinde. Emre'nin önünde kaldı top. Top hala Emre'de. Avantaja bırakmış Ferhat Hoca. Şimdi serbest vuruş kullanacak Afet Gücü. Kubilay serbest vuruş kullanacak. 3 kişilik baraj kuruldu. Kubilay vurdu. Az farkla dışarıda. Hadi kullandı hemen. Muhammed aldı orada. Defansın müdahalesi var. Yakup'ta kaldı top. Fırat koştu. Verdi şimdi Fırat'a. Tekrardan Yakup. Tekrardan Fırat. Biraz hızlı pas. Fırat yetişemedi. Kaleci hemen başlatacak. Son dakikalara girdik artık. HADDİNİ BILBAO 3-2 önde. Bakalım Afet Gücü neler yapacak. Kubilay. Kubilay vurdu. Dışarıda. Muhammed sürüyor şimdi topu. Şık hareketler. Muhammed sıyrıldı. Vurdu uzaktan kaleci. Yakup alamadı önüne. Muhammed'e kaldı. Muhammed'den şık bir vuruş dışarıda. Afet Gücü tüm hatlarıyla pres yapmaya devam ediyor. Hadi uzaklaştırdı şimdi topu. Topun out'a çıkmasına izin verdi Afet Gücü defansı. Kaleci hemen kullanacak. Son dakikalar. Out kullanıldı. Out'tan out'a top. Ve hakem Ferhat Hoca maçı bitirdi. HADDİNİ BILBAO maçı kazanmasını biliyor. 3-2. Her iki takımı da tebrik ediyoruz.